Merhaba arkadaşlar. Tekrar sizlerle olabilmek çok harika bir şey. Hatırlarsanız geçen programda Halil İbrahim Baran'ın programı işgal etmesini çok düzgün bir şekilde engellemiş, onu programdan defedebilmişti. Sizlerin desteğiyle yapmış olduğum bu programdan sonra çok ilginç yorumlar aldım. Kimileriniz çok destek oldunuz, kimileriniz çok kötü eleştirdiniz ama iyi ki varsınız. Allah sizden razı olsun. Öncelikle programımı işgal edemeyen Halil İbrahim Baran işgal etmedi ama bakın daha sonra ne yaptı. Sizin yaptığınız yorumlardan sonra ben gittim, dedim ki bir bakayım gelen yorumlar neler. Söz verdim zaten okuyacağım. Bakın görüyorsunuz. Ben böyle birkaç gün sonra baktım. Tüm yorumlara bakın. Cevap veren kim? İbrahim Halil Baran. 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 Süper ya İbrahim Halil Baran. Herkese ya arkadaş, bir kişiyi de atla, bir kişiye de cevap verme, izin ver de ben cevap vereyim ya. İzin ver de bir kişiye ben cevap vereyim. Ama yok, burası benim dedi ya. Burayı ben kontrol ediyorum dedi ya. Programdan defettim, yorumları işgal etti. Bir şekilde bundan da kurtulmanın bir yolunu bulacağım. Ama bakalım, çalışıyorum, uğraşıyorum. Şimdi gelen yorumlarla başlayayım. Bir arkadaşımız sağ olsun demiş ki gelen giden Kürtleri kandırıyor. <laughs> Ben on dolarımı istiyorum. Hocam sen halen uyanmadıysan çok kolay kandırılmaya devam edersin. İşin doğrusu zaten toplam Kürtler senin gibi olduğu için çok kolay kandırılıyoruz. Yani ne diyeyim artık, başka ne diyeyim, başka ne diyeyim arkadaş. Başka bir arkadaşımız var, o da sağ olsun demiş ki, hatta büyütelim, güldürmeden mutlu eden tek kişiymişim, yeni bir akım başlatıyormuşum ve büyük gurur duyuyorlarmış. Sağ olasın Velat. Çaktırmadan nezaketinle yerin dibine soktuğun için. Harikasın. Bak unutmadım. Eninde sonunda bir gün buluşacağız, bir çay içeceğiz. Bunları tartışacağız. Tamam mı? Sonra bir arkadaşımız sağ olsun demiş ki reklamları kapatmıyorum. Tüm saçma reklamlar beni buluyor. Emreciğim, saçma reklamlar seni bulmuyor. Çünkü program saçma olunca adamlar YouTube algoritması ne tür reklam çıkarması gerektiğini çözemedi henüz. Hani ne yapsın ne etsin benim programla bilmiyor. Bakalım nasıl anlayacaklar ne yapmaları gerektiğini. Şimdi bazı yorumcularımız çok ilginç. Bence bu programı izleseler dahi başka bir kanalı izleseler daha iyi. Memnunum izlemelerinden ama hani başka kanalda daha mutlu olurlarmış gibi. Sağ olsun bir arkadaşımız teknik bir sorun yaşamış kulaklığında. Hadi Uğur, teknik bir sorun yaşadın, tamam mı? Teknik bir sorun yaşadın. Niye yorumda yazıyorsun? Hadi sen yazdın İbrahim Halil Baran. Niye cevap veriyorsun? Arkadaşlar bu teknik servis kanalı mı? Normal muhabbet ediyoruz ya. Elbette her
Şeyde olduğu için burada da bahsetmeden olmazdı. Berzan demiş ki İbrahim Halil Baran'ın böyle bir saçma alet olması beni çok üzdü. Beni de çok üzdü. Müthiş derecede çok üzdü. Saçma bir şekilde geldi. Tüm yorumları o yaptı. Tüm yorumlara o cevap verdi. Dolayısıyla böyle bir saçmalığı yapmamalıydı. Tabii çok eleştiren de oldu. Biraz ciddi şeyler yapın falan. Ve arkadaşlar ben bu eleştirileri çok ciddiye aldım ve gerçekten haddimi bilmem gerektiğini, biraz daha ciddi olmam gerektiğini anladım. Ve sırf bu program için bazı fotoğraflar çekmeye karar verdim. Dışarıda fotoğraf çekimi yaptım. Bakın göstereyim. Avrupa'da sürgün hayatı yaşayan Kürt aydını pozu bu. Tamam mı? Mağdur edilmiş, vatanını özleyen, acı çeken bir Kürt aydını. Hatta bu fotoğrafı da bir manası olsun diye, manası genişlesin diye buradaki İsveç'in ulusal kütüphanesinin bahçesinde çektim arkadaşlar. Hemen yanında bir park var. Acılar içerisinde kıvranarak sabah akşam Kürtlerin yaşadıkları acıları, Kürtler yetmez, dünyadaki bütün halkların acılarını derinden hissettim. Bakın yandan poz çektim. O kadar acılar içindeyim ki gözlerim kısık. Hatta yakından bir bakın. Uzaklara bakamayacak kadar dalgınım. Önüme bakıyorum. Gelen geçen umurumda değil. Çok büyük acı çekiyor. Çektiğim acıyı bilemezsiniz. Bu acıyı... <laughs> Bakın bir şey düştü. Neyse. Bu acıyı... <laughs> Bu acıyı bastırmak için başka bir mekana gitmeye karar verdim.
Acılar içinde kıvranıyorum. O kadar ki çay içiyorum şeker katmadan. Acısı dokunmaz Kürtlerin acılarının yanında. Sek kahvenin acısı çok geldi, süt koydum ama gene de yüreğimde acı var, acı. Maç izliyorum, kafamda Kürtlerin ve dünya halklarının acısı. Gurbette yalnızım, dostlarımı arıyorum. Neredesiniz a dostlar? Çoğu yok. Kala kala Sierra, Bacardi ve Jack Daniels kalıyor. Onları çağırıyorum. Sağ olsunlar, reddetmiyorlar beni. Geliyorlar masama ama yok. Ben acılar içinde halen kıvranıyorum. Rojava, Hevler, Latin Amerika, Zapatista, Samiler ve tüm dünya halklarını kurtarmak için uğraşıyoruz. Ah, neden insanlar bu kadar umursamaz, özgürlükler için mücadele etmez anlamıyorum. Dostlar yetmiyor. Aşkta kaybeden bahtsız bir Kürt olarak kumar oynarken de acı çekiyorum. Görmüyor musunuz? Kürtler ve halklar için sürünüyorum.
Ah lemino. O kadar büyük acı içindeyim ki sizlere anlatamam. Arkadaşlar. Yok, şaka bir yana ben gerçekten ciddi ciddi pozlar çekmeye çalıştım. Ve gördüğünüz gibi ciddi pozu verdim. Ama şöyle bir sorun oldu. Ben o pozu ciddi ciddi çekerken arkadaşlar bir tane elektrik direği gördüm. Dizilmişler arka arkaya. Onu gördükten sonra şurada gördüğünüz o ciddi Kürt, mağrur Kürt, acı çeken Kürt bir anda değişti arkadaşlar. Bilmiyorum göstersem mi göstermesem mi? Garip garip fotoğraflar çekmeye başladım. Görüyorsunuz, sarıldım. Hatta aklıma ünlü Kürt müzisyeni Ajdar geldi. Hemşerim zaten. Onu da anayım dedim. O kadar berbat bir durumdu ki. Gelen geçen İsveçliler diyorlardı ki acılar içinde olması gereken bir Kürtsün. Direğe sarıldım arkadaşlar. Sonra direği boğmaya çalıştım. Sonra fark ettim. Atkım var. Atkımı kullanmaya başladım. Değişik pozlar vereyim dedim arkadaşlar. Ve elime de doladım atkıyı. Ve öyle ki arkadaşlar çarşıya gittim. Orada da şemsiyemle fotoğraf çektim. O kadar acı çekiyordum ki hiç sabah akşam Kürtleri düşünüyorum. Sabah akşam acı çeken halkları düşünüyorum. Sonra da bu terbiyesizliğim yetmedi. Bazı romanlar müzik çalıyordu ve ben gittim. Arkadaşlar size Avrupa'nın veya Amerika'nın başka mekanlarında yaşayıp acı pazarlayan insanlara inanmayın. Görüyorum bu insan dışarı çıkmışlar. Yaptıkları şeyleri de şu: alıyorlar fotoğraflarını. Arkaya bir bayrak ya da memleketten bir fotoğraf. Kürdistan yazıyor ya da acı çeken halklar yazıyor. Gruplarda paylaşıyorlar. Facebook gruplarında paylaşıyorlar. Halbuki bu adamlara sorsan uğraştıkları bir şey de yok. Sizin duygularınızla oynuyorlar. Onlar da belki gerçekten memleketlerini seviyorlardır. Ona bir şey demeyeceğim ama dedikleri gibi böyle acılar içerisinde yaşadıkları da yok. Hani elbette memleketten uzakta olmak ama oradakilerin yaşadığı acıyı buradakilerin yaşaması mümkün değil.
Var.
Öyle bir şey yok. Buradakiler oradakilere göre daha keyifli, daha huzurlu, ölüm korkusu yok, ekonomik olarak nispeten daha rahat yaşıyorlar. Yoksa ben isterdim ki acı videosu çekebileyim. Ama zaten öyle biri değilim. Hayatımda zaten yeterince ciddi çok şey var arkadaşlar. Hani insanlara zorla burayı izleyin demiyorum. Bana zaten üç bin kişi lazım. üç bin kişi izlesin. O üç bin kişiden bir grup yorum yapsın, yazışsın. üç bin kişi yeter. Bunu çocuk programı gibi görün. Hani sizin ciddiyetinize layık olmayan bir program olsun. Yani arkadaşlar o kadar büyük emekleriniz var. O kadar büyük planlarınız var. Her şey yolunda gidiyor ama ben programı böyle yaptığım için yürümüyor değil mi? Her şey tıkırında ama bu Doktor Zero yüzünden siz bir türlü istediğiniz şeyleri yapamıyorsunuz. Ne büyük, ne büyük bir acı, ne vahim bir olay, ne vahim bir olay. Dedim ya ben sadece üç bin kişi arıyorum. O üç bin kişiden biriyseniz takip edin, devam edin, paylaşın arkadaşlar. Benim için yeterli. Bu arada Çok büyük bir olay oldu benim için. Beklemiyordum ama çok mutlu oldum. Medar iftiharımız, hepimizin göz bebeği, opera kraliçemiz Pervin Çakar yorum yaptı. Ya arkadaşlar bırakın üç bin kişiyi de istemiyorum. Ben sadece Pervin Çakar için bu videoları yaparım. Bir kişi izlesin, Pervin Çakar izlesin. Pervin Hanım, emriniz baş üstüne. Sizin için güzel bir şey düşünüyorum bahsettiğiniz konuda. Umarım beğeneceğiniz bir şey yaparım. Çok teşekkür ediyorum. Dediğim gibi arkadaşlar, arada yorumlarınıza cevap vereceğim ama yeni yeni programlar yapıyorum. Yeni yeni konulara değineceğim. İnşallah konuk da alacağım. Hayatımda yeterince acı var. Ciddiye almam gereken tonla şey var. Ben burada biraz böyle daha rahat olmak istiyorum. Zaten neşeli olmaya çalışan, bir şeyler yapmaya çalışan biriyim. Bir arkadaşın dediği gibi hani güldürme derdim de yok. Beğenirseniz izlerseniz, beğenmezseniz izlemezsiniz. Siz izlemeseniz de ben bunları yapacağım. Kanalda olmasa başka bir yerde yapacağım. Ben keyif aldığım için yapıyorum. Ben kendim bunu çekerken neşelendiğim için yapıyorum. Hani siz negatif yorum yapsanız ne olacak? Gülüyorum. Ama yeter ki aynı frekansı tutturabildiğim üç bin kişi olsun ki bir iletişimimiz olsun, bir sohbetimiz olsun. Ondan fazlasında gözüm yok. üç bin kişi yeter. Sevgili arkadaşlar, gösterdiğiniz destekler için çok çok teşekkür ediyorum. Bu kadar arayı uzatmayacağım, söz. Güzel yeni yeni videolarla geliyorum. Saygılarımla, sevgilerimle. Doktor Zero burada.